Karester Yaylası'na geldik. Karester Yaylası Uzungöl'ü görebileceğiniz, Uzungöl'ü gören bir yayla.
Çok ilginç bir şekilde nasibimiz burasıymış.
Aynen.
Yoldan geçerken e, bir kafe restoran tarzı bir yer gördük. Çok sisliydi.
Adres sorduk.
O yüzden evet adres sormak için geldik. Onlar da bizim e, burada konaklayabileceğimizi, hatta kendi evlerine bile davet edebileceklerini söylediler. Biz şu an buraya çadır kuruyoruz.
Aynen.
Bu da bizim için farklı bir anı.
Tepe Restoran'da kalacağız bugün. Burası en güzel manzaraların çıktığı restoran.
Evet, hani şu fotoğraflarda görüyorsunuz ya.
Abimiz sağ olsun, abimizi çekelim. Burada kalabileceğimizi söyledi.
Evet. Evet abi, çok teşekkür ediyoruz. Bugün nasibimiz buradaymış ve bizi ağırlayacağını söylediler.
Ben teşekkür ederim. Evet. Ben de çok merak ettim acaba restoranın içinde çadır nasıl duracak diye de.
<laughs> Şöyle bir bak abi istersen nasıl duruyormuş.
<laughs> On numara duruyor. Bu çadır burada kalacak değil mi siz gittikten sonra?
Aynen. Tabii canım.
Evet tamam o zaman.
Aynen.
Ben de burada kalırım artık.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Şeyler getiriyor yollar. Yollarda bir sürü.
Evet, yollarda bu şekilde insanlarla tanışıyorsun.
Aynen.
Gerçekten çok güzel anılar biriktiriyorsun. Hele de karşına iyi insanlar çıkarsa en güzel yanı bu.
Aynen yani. Belki hayatında görmeyeceğin, bir daha görmeyeceğin insanlarla karşılaşıyorsun ama ömür boyu unutamayacağın insanlar oluyor. Çadırımız biraz çıplak olduğu için üşümesin diye böyle bayramlıklarını giydireceğiz. Karester sana iyi gelecek.
Karester Yaylası'ndan selamlar. Tepe Restoran'a teşekkürler.
<laughs> Aynen. Evet. İlk defa restoranda kamp kuracağız ama dışarısı çok soğuktu o yüzden. Abi dışarıda bir manzara var ama yani inanılmaz. O yüzden iyi geceler. Günaydın Seren.
Günaydın İbrahim.
Nasılsın? Şansımıza ya. Hava gene kapalı.
Hava kapalı. Evet maalesef.
Ne yapacağız?
Şöyle bir bekleyelim bakalım, belki hava açılır.
Yani havanın açılmasını bekle- bekleyeceğiz. Çok sinir bozucu değil mi?
Çok sinir bozucu ya. Gittiğimiz her yerde istediğimiz manzarayı göremedik maalesef.
Siz de kesinlikle gitmeden hava durumuna bakın.
Evet. Evet arkadaşlar, sobamızı yaktık ve üzerinde e, sabah kahvemizi pişirdik.
Evet. Ama dışarıdaki manzaramız
Aa, güzel.
öyle.
Hayırlı sabahlar.
Günaydın abla, nasılsın? <laughs> İnekler nasıl inekler? <laughs> Biz de çok seviyoruz inekleri.
Aynen.
Oh, çok güzel.
Çok tatlı ablalar var. Evet, bu Milka ineğinin otladığı yer var ya Serencim.
Evet.
Ora bura değil mi ya? Bak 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 bak. Neyse, bu mükemmellik karşısında kahvemizi içelim. Günaydın.
Hadi içelim gidelim, günaydın.
Sabah kahvemizi içelim. Evet, kahvelerimizi içiyoruz. Sabah kahvelerimiz. Hmm, çok güzel.
Ve sonunda sis açıldı.
Çok heyecanlıyım gerçekten.
Beklediğimiz an geldi.
O manzarayı görmek istiyorum.
Bu arada o kadar çirkinmişiz ki yani İbrahim uyanır uyanmaz çektiği için yani affola, kusurumuza bakmayın ama gezerken gerçekten çok çirkin oluyoruz ya.
O manzarayı O manzarayı yani
İbrahim selam ver.
beş dakika önce
Selam ver.
ne diyor anlıyor musun?
Vallahi senin dilinden konuşuyor.
Oturduğu yere bak.
Manzara güzel olsaydı burada oturup poz vermesini bilirdin ama. Şimdi mi kötü oldu burası?
Orada tehlikeli ama Serencim. Yani sen gidersen YouTube kanalı bana kalır ama yani sen bilirsin gene de.
Aman ne meraklıymışsın YouTube kanalının sana kalmasına.
Ya beş dakikada hava kararabiliyor, sislenebiliyor. Şimdi mesela bak şuradan sis geliyor abi, bu nedir ya? Şuna bir bak. Ben Seren'i kandırmanın yolunu biliyorum bak şimdi. Seren çabuk gel, fotoğraf çekeceğim. Nasıl geliyor görüyor musun? Serencim bulutların üzerindeyiz ha.
İnanmıyorum.
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. <laughs>
Gibi duman açıldı ve şuralar tamamen manzara, böyle sisin, bulutun içerisinde mükemmel bir manzara gözüküyor gerçekten.
Dağların dumanı de yok yarın imani.
Ya da ne yapalım biliyor musun? Kara duman sardı dört yanımızı. Neydi bu yaylanın adı? Karester yaylasına. Tamam.
Evet, dün kaldığımız yer. Çekelim hocam.
Evet arkadaşlar, buradaki ustamızın mutfağına da girdik yani. Neler var şimdi burada bakalım.
Şu an sütümüz kaynıyor.
Şimdi aynen.
Süt, bu süt. Tavalar çok güzel değil mi ya? Ben bu tavaları çok beğeniyorum.
Zaten genelde zaten genelde mıhlamayı bu tavalarda
Evet.
Evet doğru.
yiyorlar değil mi abi?
Çok güzel.
Evet doğru.
Şimdi bak ne kadar tereyağı katılıyor.
Aynen.
Oo güzel, mısır unumuz burada.
Mısır unumuz burada, peynirimiz burada, tereyağımız burada.
Peynirimiz burada. Peki bu peynirimiz ne?
Tereyağımızı yavaşça ısıtıyoruz.
Hangi peynir oluyor şimdi?
Buna e, çeçil peyniri de diyorlar, tel peyniri de diyorlar.
Ha, aynen, ben de hep çeçili duydum biliyor
Çeçil.
Aynen.
musun?
Hı hı.
Aynen.
Mısır unumuz var burada. Bunları siz kendiniz mi yapıyorsunuz?
Mısır ununu kendi tarlamızda yetişiyor. Kendi işte e, değirmenimizde üretiyoruz.
Hmm.
E, tereyağımız kendi tereyağımız.
Çok güzel. Yani tereyağı müthiş bir şey yani.
Zaten işin... Evet.
De bu tarif senin için. Bak yıllardır bana Instagram'da mesaj atmışsın tarifini al diye.
Evet. Umarım, umarım işsiz kalmayız.
Tarifi burada. Tarifi burada. Mısır unu da çok etkisi var. Mesela Rize'de de yedik. Orada mesela mısır unun tadı çok fazla geliyordu.
Mısır, mısır ununun şöyle çok ince olması lazım mesela.
Ha. O da etkili yani.
Tabii. Çok etkili.
Kaç? İki kaşık mı atıyorsun abi?
Şimdi ben bunu üç kişilik yaptığım için böyle üç kaşık yapıyorum.
Hı.
Tadımlık olsun dedik.
Hı hı.
Mısır unu fazla da olması iyi değil. O zaman uzamıyor. Bizim altınımız yani.
Su katıyorlar. Evet, şu an katıyorsunuz.
Şu anda tam onu yapmak zorunda. Evet.
Evet.
Evet. Cos sesi gelecek herhalde abi.
E şimdi cos sesi gelecek.
Şöyle bir şey oldu bak.
Evet. Şimdi bu peynir bu mısır unuyla homojenleşecek. Tek parça olacak.
Hı hı.
Sonra uzayacak.
Peynir eridikçe.
Peynir eridikçe, mısır unuyla karıştıkça
Peynir eridikçe uzuyor. Seren de bu işi öğrenmiş yani.
Tabii.
İyice karıştırmamız lazım.
iyice karıştırmanız lazım.
Peynirlerin aynı yerde olmaması için.
Evet.
Evet.
Peki bir şey soracağım. Bak bunun üzerinde farklı farklı şeyler var. Fark ettin mi?
Evet Serencim. Holy shit man. What's fucking going on?
Woo, wow.
Abi bu nedir ya?
Oh yeah. Okay, çok güzel.
Müthiş. Müthiş.
Hazır mısın? Bak geliyor.
Çek sündür bir lira. Hadi bakalım.
Geliyor, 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 geliyor. Oo.
Oh shit.
Oo, bak bak bak. Benim boyum kısa ama bak böyle.
Gerçekten mükemmel.
Bir yandan poz veriyorum. Bir yandan çekiyorum. Vereceğim, kusura bakmayın.
Hadi bakayım sündür bakalım.
Bakalım, alıyorum. Şuradan şöyle.
Oo.
Hmm. <laughs>
Yarasın. Bir bardak da çay iç.
Güzel.
<laughs>
E o zaman biz afiyetle yiyelim artık. Ne diyorsun?
Bize afiyet olsun.
Şurada da bir yiyecek, içecek hiçbir şey yok demeyin. Bak şunu görüyor musunuz? Hakiki bal var içerisinde. Burada bardaklar dizildi. Şurada sıcak mı acaba? Şöyle bak, görüyor musun? Mükemmel gözüküyor.
Sütümüz var, mükemmel.
Sütümüz var. Ballı süt yapacaklar.
Evet.
Her şey doğal.
Karadeniz'de her yer çiçek böcek olduğu için buradaki arılar da gerçekten mükemmel çalışıyor ve en güzel ballar zaten Trabzon'dan çıkıyor diyor herkes buradaki.
Vallahi.
Zaten yol kenarında her yerde bal satıyorlar.
Evet.
Bal beş lira, altı kavanoz bal on beş lira, o ballardan değil yani. Bunlar hakiki. Abi süt kokusu bak. Şurada duruyor ya, süt kokusu burnuma geldi yani.
İnanılmaz güzel.
Ve bal da farklı kokuyor böyle. Hani bal olduğu belli yani.
Evet.
Gerçekten bir kokusu var yani.
Evet.
Bakıyorum.
İç bakalım.
Güzel, evet. Ağır böyle bir bal tadı var.
Vallahi merak ettim. Şöyle mesela gezdiğimiz yerler açısından Karadeniz'de en güzel doğa güzelliği olan yer kesinlikle burası.
En güzeli burası.
Kesinlikle burası.
Ha, burayı çok beğendim. Çok beğendim derken bu kaydı biraz.
İnsanları falan da çok güzel yani. Hani insanları da iyi. Bura apart olarak da kullanılabiliyor. Şöyle gösterelim. Zaten zirve noktası burası. Arkadaki, aynen şu arkadaki yerde kaldık.
Şöyle gösterelim.
Ya bulutlarla uyuyorsunuz, bulutlarla kalkıyorsunuz.
Bulutlara esir oldum.
Yani bir tarafta gökyüzü,
Efendim buradan Hakkı Bulut'a selamlar. Hakkı Bulut değil mi?
bir tarafta gökyüzü aynen. Bir tarafta böyle yeşillik.
O zaman Hakkı Bulut'un mekanı cennet olsun.
İstersen doğa yürüyüşüne, dağ yürüyüşüne çıkabilirsin. Biz şimdi mesela birazcık şöyle tepeye doğru çıkacağız. İnanılmaz güzel çünkü. Her şey var yani, hem doğa güzelliği var.
Bak şurada görüyor musun? Bak mangal. Şurada görüyorsunuz. Mangal yeri var. Burada mangal yakıyorlar.
Yani ben internetsiz yapamam. Yaylaya gidince telefon çekmez şöyle böyle diye düşünmeyin.
Var.
Yani burada her şey mevcut. Şu gördüğümüz yerde yani güzel de bir yer. Ahşap, ahşap bir mekan.
Aa, şuradan alır mısın? Asıl mekan güzel. Şuradan güzel. Önden değil, buradan daha güzel bak.
Aynen buradan da bayağı güzelmiş Seren.
Güzel mi?
Burada da fotoğraf çekeceğiz.
Evet, sonunda sis gitti ve manzaramızı çekebileceğiz.
O güzel, o güzelliği şimdi çekeceğiz.
Evet, manzaramızı göstereyim.
Karester Yaylası'na çıkarken yani böyle inerken böyle güzel manzaralarla karşılaşabiliyorsunuz.
Of.
Karester Yaylası bu arada Uzungöl'ü gören yayla. Yani
Bir şey söyleyeyim mi? Göl buradan daha güzel gözüküyor. Aşağıdan bu kadar güzel gözükmüyor.
evet, evet buradan çok daha güzel gözüküyor ama Uzungöl artık eskisi gibi kalmadığı için, hani bir doğallığı kalmadığı için biz hani orayı çok çekmek istemedik.
Yani. Evet, biz size
Çünkü yani hani böyle şehirleşmiş yani.
sosyalleşmiş bir yer olmuş artık yani.
Ticarileşmiş diyeyim. Doğal güzelliği kaybolduğu için, ama buraların doğal güzellikleri hala korunmuş. Çok güzel gerçekten.
Evet.
O yüzden Uzungöl'ü çekmeyeceğiz. Gerek yok. Zaten içeride hep böyle alışveriş yapacağınız kafeterya, işte steakhouse'lar falan filan var. Başka bir şey yok. Ama şu güzelliğe bakın ya. Yani resmen bulutların içerisindeyiz yani.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Karester'i gördük. Ee, Karester Yaylası'ndan da işte bu manzaramız olan Uzungöl'ü gördük. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Karester Yaylası'na kesinlikle gelin.